Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Survivor'da şoke eden diskalifiye, adaya veda etti. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın Survivor 2021 kadrosuna kattığı Issız Adam filmiyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Cemal Hünal'ın, Survivor'dan diskalifiye edildiği iddiası gündeme bomba gibi düştü. Türkiye'yi ekran başına kilitleyen TV8 ekranlarının merakla beklenen efsane yarışması Survivor, 9 Ocak Cumartesi akşamı ilk bölümüyle seyirciyle buluştu. Başlar başlamaz yarışmadaki diskalifiye kararı şoke etti. Ünlüler takımı ile gönüllüler takımın kıyasıya mücadele ettiği Survivor'un ilk bölümü hayranları tarafından büyük bir ilgiyle takip edildi. Ancak ortaya atılan bu iddia, Survivor izleyicilerini şaşırttı. Acun Ilıcalı'nın ilk yarışmacı olarak Survivor aday kadrosuna alındığını açıkladığı ünlü oyuncu Cemal Hünal'ın Survivor 2021'den diskalifiye edildiği iddiaları, gündeme bomba gibi düştü.
Issız Adam filmiyle parlayan ünlü
Oyuncu Cemal Hünal, ada şartlarına uyum sağlayamadığı gerekçesiyle yarışmadan diskalifiye edildi. Cemal Hünal'ın sakatlandığı yarışmadan diskalifiye edilmesi herkesi şaşırttı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırlayan Gündem Survivor.